İzmir'de yirmi üç bin DİSK üyesi, genel iş üyesi arkadaşımız toplu iş sözleşmesindeki uyuşmazlık nedeniyle grevde, yirmi üç bin işçinin grevi var. Ee, ve grevde sendikamızın esas olarak talebi, defalarca kez sendikamızın genel başkanının da açıkladığı gibi eşit işe eşit ücret. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Grev bizim yasal, anayasal hakkımızdır. Eşit işe eşit ücret ise yine yasal, anayasal ve evrensel bir ilkedir, evrensel bir haktır. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde aynı işi yapan işçi arkadaşlarımız arasında çok önemli, uçuruma varan ücret farklılıkları var. Toplu iş sözleşmesi masasındaki asıl mesele budur ve bu noktada tarafların, sendikamızın ve İzmir Büyükşehir Belediyesi yönetiminin müzakere sürecini devam ettirerek grevi olumlu bir biçimde sonuçlandıracak, toplu iş sözleşmesini işçilerin onayıyla sonuçlandıracak adımların atması, atılmasını biz de bekliyoruz. Birazdan saat on iki otuzda Genel İş Genel Merkezi'nde bu grevin tarafı olan sendikamızın, Genel İş Genel Başkanı'nın ve yönetiminin bir basın toplantısı olacak. Orada grev sürecine ilişkin sendikamızın ve DİSK'in değerlendirmelerini paylaşacağız. Tüm basın emekçisi arkadaşlarımızı da bu basın toplantısına davet ediyoruz bir kez daha. Ve bu sürecin işçi arkadaşlarımızın talepleri doğrultusunda ve bu adaletsizlikleri giderecek bir biçimde toplu sözleşmenin bağlatlanması için hep birlikte bu müzakere sürecinin içerisinde olmaya ve bu süreci sonuçlandırmaya çalışacağız hep beraber.
Efendim dün e, Cemil Tugay bir açıklama yaptı belediye başkanı. Dedi ki e, ülkenin içinde bulunduğu şartları değerlendirdiğimizde bu rakamları vermemiz çok mümkün değil. Verdiğimiz en düşük teklif e, altmış beş bin liradan başlıyor dedi. E, bu teklifimiz de hala masada geçerli dedi. Bu teklifi kabul edecek misiniz yoksa e, hala bu teklifin üzerinde bir talep mi?
Toplu sözleşme müzakeresini sendikamız yürütüyor. Birazdan da biraz önce söylediğim gibi sendikamızın genel başkanı bu konuda kapsamlı bir açıklama yapacak.
Hı hı.
Rakamlar, toplu sözleşme sürecinin başından itibaren karşılıklı önerilen teklifler konusunda ayrıntılı bir açıklama yapacak. Orada bütün bu sorularınızın da